Muska nedir? Muska yazmak, yazdırmak, kullanmak caiz midir? Muska hangi durumlarda haram olur? Muska özünde manevi büyüleyici bir gücün olduğuna, bu manevi gücün bazı hastalıklara iyi geldiğine ve şifa olduğuna, takanı, taşıyanı veya adına yaptırılanı zararlı etkilerden koruduğuna, iyilik getirdiğine, kötülükleri uzaklaştırdığına inanılan üç köşeli bir şekilde katlanmış, boyuna asılan veya üzerinde taşınan nüsha anlamındadır. Kur'an-ı Kerim'den ayetler yazılıp muska yapılarak takılmasında sakınca görmeyen, buna karşın muskadan medet umma, onu koruyucu olarak algılama, Allah'tan beklenilecek şeylerin muskadan bekleme gibi olumsuzluklara neden olacaksa muska kullanılmasının caiz olmadığını söyleyen fıkıh alimleri vardır. Eğer takılan muskada manası anlaşılmayan yazılar bulunur, Allah'ın isimleri ve Resulullah'ın tavsiye ettiği dualar bulunmaz, mavi boncuk, ip ve benzeri şeyler belalardan, nazardan, büyüden korur inancıyla takılırsa bunlar haramdır. Allah muhafaza insanı şirke kadar götürür. Şifayı verenin Allah Teala olduğuna inandıktan sonra manevi unsurlardan faydalanmanın bir sakıncası yoktur. Sonuç olarak eğer muska yazmak, yazdırmak ihtiyacımız hasıl olursa şunlara kesinlikle dikkat etmek lazım. bir. Muskada yazılan şeyler ayet ve hadislerden olmalıdır. iki. Anlamı bilinmeyen garip bir takım isim, harf, resim ve semboller kullanılmamalıdır. üç. Muskanın kendisinin bir faydasının olmayacağı, sadece bir vesile olduğu ve şifayı verenin Allah olduğu kesinlikle unutulmamalıdır. dört. Tedavi dışında değişik gayeler için, özellikle şer işler için kesinlikle kullanılmamalıdır. beş. Muska yazacak kişi dini bütün, takva sahibi olmalı, yaptığı iş çıkar amaçlı olmamalı, Allah rızası için yapmalıdır. Kaynağından ve doğru bilgilere ulaşmak için takipte kalalım, fikirlerimizi yoruma yazalım, içeriği paylaşalım. Allah'a emanet olun.